Oyun Mercan kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Andrew'in ikizini bulmayı deneyeceğiz. Ben kendim keşfettim arkadaşlar Andrew'in ikizini. Ama arkadaşlar dünya üzerinde ilk keşfeden ben olabilirim. Şimdi nasıl keşfettiğimi göstereceğim. Şimdi oyuna giriyoruz. Mahallede arkadaşlar Andrew'in ikizini buldum yani. Andrew'le aynı. Şimdi arkadaşlar bunu yapmamız için Backrooms sonunu yapmamız gerekiyor. Ama Backrooms sonunu yapmadan önce size bir şey göstermem lazım. Şuradan gidiyorum. Evet arkadaşlar buraya iyi bakın. Burası son işimize yarayacak videonun sonlarına. Bakın arkadaşlar burası nereye benziyor? Oyunda ana menüsü gördüğünüz gibi. Schoolboy Runaway tabelası var. Şurada da çocuk duruyor normalde ama şu anda yok. Şu anda hiçbir yerde çocuk falan yok. Şimdi tekrardan eve girelim ve normalce Backrooms sonunu yapmaya çalışalım. Şöyle girelim. Uzun zaman
I have to find a way to sneak out of the house.
uzun zamanda e, evden kaçmaya çalışmıyordum Schoolboy Runaway'de. Bir şeyler falan test ediyorduk. O yüzden umarım kaçabilirim ya. Unuttum oyunu. Tuvalette falan bir şey yokmuş, baktım. Bazı yerleri kesmem lazım çünkü videonun sonunda yapacağım şeyler uzun olacak Backrooms'a gittikten sonra. Evet arkadaşlar siz de Andrew'in ikizini görmek istiyorsanız ilk aşama Backrooms sonunu yapmak. Şimdi yapıyoruz zaten Backrooms sonunu. Bu arada şu baba giderken siz aşağıdan like atıp abone olursanız ne oluyor be?
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Heh. Siz de aşağıdan like atıp abone olursanız bayağı iyi olur. Çünkü like'larımız, abonelerimiz hala düşük hala. Yani çok az izleniyor ya, videolar için çok uğraşıyorum. Bayağı güzel yapmaya çalışıyorum ama nedense bu kadar az izleniyor. Tekrardan hemen atalım şöyle, baba tekrardan girsin. Sadece bir like atın, bir tane abone olun, bana yeter zaten. Bir de isterseniz yorumlara da istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Hadi baba sen de hızlı ol. Baba gitti. Şuralara bakalım. Anne de sulamaya gitti. Burada bir şey yok mu lan? Yok herhalde burada bir şey. Babanın yemeği falan var sadece. Evet anne de iyice gitsin oradan. Anne de gitmişti. Annenin yerine bakalım hemen. Baba umarım tuvalete gitmez. Aynı yedi kredi smoke screen. O hammer çıktı en azından. Oh, annemizin konuşması iyi oldu. Bu arada normaldeyiz. Normal mod. O kadar da zor değil, hallederiz. Kontrole gelmeleri bir tık sıkıntı olabiliyor ama bazen. Gel hadi anneciğim. Ben kesinlikle şöyle duruyordum akşam yatakta. Anne bir anda kızdı. Yok anne değil o babaydı ya da. Bak şurada duruyorum diye kızdı.
Keep at it. Don't Get distracted.
Anne ağzın açılmadan mı konuştun sen? Neyse. Şimdi bilgisayarda yapacağımız bir şey yok ya zaten.
So much smoke.
Ne yapabiliriz? Aa, baba tuvalete gidiyor. Biz anahtarı düşelim o zaman. Gittim baba. Oh gitti. Hatta bir şey diyeceğim, ben burayı kapatayım. Baba zaten kontrole gelmeyecek. Yani inşallah gelmeyecek. Normalde az kontrol ediyorlar diye biliyorum. Oh be, kontrol etmiyor galiba. Etse var ya işimiz. Şu ağzımı açtım. Allah kahretsin.
Oh, you ah,
Baba, baba görmedim bir şey bak, yalan etme.
what you're doing?
Ne, ne kaçması, önünde girdim odaya zaten. Ne kaçması, yalan konuşma baba. Odaya önünde girdim lan, yalan konuşuyorsun bak. Şurayı da aç. Mal mıdır nedir ya? Önünde odaya giriyorum bir de kaçıyor diye bağırıyor. Oha anne ne dedi, onu ilk kez duyuyorum anneden. Bu arada arkadaşlar buraya saklanıldığını birisi yorumlara ne yazmıştı? Yazmanız iyi oldu, bakın son anda kurtulduk. Böyle yorumlarınız varsa yazın, çekinmeyin. Baba maç izliyor. Anne de az önce bir şeyler dedi öyle. Burada olduğunu hissediyorum filan dedi öyle sessizce. Garipti yani. Şurayı açalım bir anahtarla. Annenin tekrardan gitmesi lazım. Yoksa oyun kilitlenecek. Kilitlenecek ne oğlum ben? Ben niye böyle farklı şeyler söylemeye başlıyorum bir anda? Hadi anne git. Oh, anne diyor sandım ya, baba diyor. Eti bir al, et, et, et nerede? En zor yerde çıktı bana. Et bana en zor yerde çıkar arkadaşlar. Cama çık, hemen camdan çıkabiliriz. Ama kontrol ederse. Allah. Neyse arkadaşlar, zaten her türlü yakalanacaktık. Bir kere hani orada baba görmüştü ya.
Grab the broom and get to it. I don't want a single speck of dust left.
Anneyle baba sinirli oluyor arkadaşlar. Ee, onlar sizi gördükten sonra kaçarsanız onlar sinirleniyor. Yani daha agresif falan davranıyorlar. Birazcık da iyi oldu aslında yakalanmamız. Sonunda oradaki yerleri süpürdüm. Neyse ki artık sinirleri düştü yani. Artık sinirli davranmayacaklar. Mesela arkadaşlar sinirliyken çiviyi çakınca e, tek çivide duyuyor ve camdan geliyor. Ama sinirli değilse iki kere çaktığınızda duyuyor ve kapıdan geliyor. Yani arasındaki fark önemli arkadaşlar. Şöyle size de verebildiğim kadar bilgi vermeye kaç... Lan ne diyorum oğlum ben böyle? Demem gereken şu. Oğlum ben ne diyorum?
İlk başta şöyle diyecektim. Size bilgi verebileceğim kadar vermeye çalışıyorum diyecektim. Sonra bir anda delirmeye başladım. Garip garip şeyler söyledim. Çünkü arkadaşlar yorumlara siz şey yazıyorsunuz bazen. Yazmışlar yani genelde. Aha burada tahta var. Ben bu ben tek başıma hiç kaçamıyorum bu evden falan yazıyorlar. O yüzden siz de kaçabilmeniz için taktik falan vermeye çalışacağım. Hop şöyle güzel oldu. Burada umarım iyi bir şey var. Uyku hapı mı? Uyku hapı muhtemelen arkadaşlar. Çok iğrenç bir şey oldu. Uyku hapı arkadaşlar oyundaki en kötü eşya. Allah tekrardan aldım yanlışlıkla. Ver şunu. İstemiyorum bunu. Yanlışlıkla tekrardan alıyorum her tur ya. İstemiyorum ya hortum falan. Arabanın anahtarı da yok bu arada. Uyku hapı değil mi uyuyalım? Evet tam uyku hapı. Almaya gerek yok. Dur şuradan da bir bakayım, emin olalım. Ya da bakma be. Şimdi ne yapabiliriz ya? İşimiz bitti bizim. Ampul nerede bir kere? Ampulü bulamadık ya. Burada mı arabanın anahtarı? Arkadaşlar oyuna da güncelleme gelsin ya. Ne zamandır aynı oyun birazcık değişsin. Artık bence. Babayı bir gön... Hatta dur şunu yapmadık değil mi biz? Baba tuvalete gitti arkadaşlar bir anda. Git git git. Ya da şöyle kalsın. Burada arabanın anahtarı çıkmalı ya. Nasıl be? Nasıl çıkmaz ya? Nasıl çıkmaz? Belki burada ampul olabilir. O yüzden buralara daha dikkatli bakalım dedim. Tekrardan geldim buraya. Hatta biz buraya hiç mi bakmadık? Galiba hiç bakmadık arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bu da ampul çıkıyor ama çıkmamış be. Buradan bir şey çıkamıyor zaten. Buradan da çıkmıyor, evet. Ortası da sarı sarı rengi. Ortası sarı olunca hiç hatırlamıyorum ne çıktığını. Çünkü çok nadir sarı oluyor. Şöyle anne de gitti, bir buraya bir daha bakalım. Oğlum şu an bayağı iğrenç oynamaya başladım. Ne zamandır oynamıyorum dedim ya oyunu. O harbi oldu. O sprey midir nedir? O burada. Oh be, tornavida varmış en azından. Tornavida normalde hiç mutfakta çıkmaz ama. Yok çıkar ya, çıkar çıkar. Kafamdan bir şeyler uydurmaya başladım artık. Deliriyorum galiba. Tornavidayla bir işimizi yapalım biz. Şimdi girdik, şurayı bir açalım. Oy güzel çivi. Buradan da güzel bir eşya, tahta. Şuradan aç bir çivi. Alayım.
Şuralarda bir şey var mı? Çöpte bir şey var mı? Bu ne oğlum? Bu ne lan? İyi tamam ya, yalan yapamayacağım arkadaşlar. Zaten videomuzun amacı şeyi göstermek, o yüzden buradan aldım. Buraya ampul attım birazcık. Sadece tek yaptığım hile arkadaşlar bu videoda ampul almak. Başka hiçbir şey yapmadım valla. Yemin bile edebilirim yani. Çünkü ben Andrew'in ikizini göstermem lazım arkadaşlar. Ve böyle geçerse video yüz dakika falan olacak. Oh güzel, buradan da sprey alalım. Hadi biz bir kaçalım artık ya. Bu arada buradan bir şey daha çıkması gerekmiyor mu? Gerekiyor. He, şarj aleti çıkmış lan. Hadi hızlıca kaçalım da artık şeyi göstereyim Andrew'in ikizini. Mahallede bir yerde bekliyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar görmek için bazı şeyler yapmanız gerekiyor. Hepsini anlatacağım. Birinci aşama Backrooms sonunu yapmak.
Why don't you stop knocking?
Şimdi anne duydu.
I need to get back to my room quickly.
Allah kahretsin. Ben böyle işin var ya. Baktım be. Anne beni bir sal, Andrew'in ikizini göstermem lazım. Videoyu... Aa, korktum. Normal modda hızlı geliyor.
Well, since the mop apparently broke itself, you'll be cleaning the toilet.
Gerçek hayatta arkadaşlar tokat yemiş gibi oldum ya. Sağa uçtum kendim. Temizle be şunu. Baba da korkutmuş buraları.
Such a good job!
Ne diyorsun be anne ya?
You should always clean the toilet since you're doing so well.
Oh be, sonunda geldik buraya. Hop şurayı da açtık. Ben niye buraya giremiyorum onu anlamıyorum. Şimdi şuradan levyeyi alıyoruz. Levye de her oyunda oluyor ya. Baksana oğlum şuna sprey sık. Şurada bir tane de kutu var bu arada. Kutuda ne midir anlamadım. Kutu bile olduğundan şüpheliyim ama. Şimdi arkadaşlar kablo yürüme, kablodan geçmemiz lazım. Backrooms sonunda bilmiyorsunuz arkadaşlar, bir tane videom var ama. Backrooms sonunu yaptım. O videoyu da izleyebilirsiniz. Tamam şimdi bu çite atlıyoruz. Allah. Buraya düştüm yanlışlıkla. Yanlışlıkla buraya düştüm. Anneye kalmaz inşallah. Aa, oraya düşünce kaçıyormuşuz. Ben böyle işin no clip aç. Aç no clip'i. Hayır ya. Yanlışlıkla kaçtım.
Haydi bir sefer yapalım ve bu sonu. Gerçekten bayağı uğraşıyorum videolara ya. Like atın arkadaşlar. Tamam, geldik buraya tekrardan. Anne yine uçacak, buraya doğru hızlıca gitmemiz lazım.
Where do you think you're going? I need to run quickly. Come here!
Anne nereden buluyorsun böyle? Beni oradan. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Anne, anne, anneye ne oluyor? Hayır. Aa, tamam, anne geriye koşuyor. Güzel. Orada bekliyor. Kaç. Geliyor, geliyor, geliyor. Orada balıkçı da var. Oha anne, sen denize kadar gelemezsin. Oh be, sonunda. Arkadaşlar burada da zamanı hızlandıracağım. Bu hile sayılmaz.
Try again with
Hatta zamanı hızlandırmayayım.
How did you end up there?
Oha anne. Bayağı abarttı işi. Şöyle hızımı arttırdım arkadaşlar hızlıca buraya gelmek için. Hop düştük. Burası Backrooms oluyor zaten. Backrooms videomu da izleyebilirsiniz kanalıma girip. Oh burada. Şimdi Backrooms yaratığına yakalanmamız lazım. Nereye gideceğim ben? Ben burada bir şey göremiyorum. Of, iğrenç canavar sesleri ya. Tamam arkadaşlar, ikinci aşamada yaratığa yakalanmak. Yaratığa yakalanınca biliyorsunuz. Yani bilmiyor da olabilirsiniz önceki videomu. Backrooms videosunu izlemediyseniz. Evet tamam, kalkıyor galiba. Evet, böyle bir ara sahne gibi bir şey oluyor. Şimdi bakın arkadaşlar ne diyecek buradan çıkınca. Ne rüyaydı diyor. Yani o rüyaymış. Ama arkadaşlar şimdi tekrardan e, gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada bunun için mod menüye gerek yok. Tekrardan arkadaşlar çatı sonunu yaparsanız. Hadi biz yaptık varsayalım, geldik buraya. Buradan yürüyoruz. Hop. Allah ya, ben yaşa buraya atladım. Arkadaşlar cidden yürüyeceksiniz ama dikkatli olun, kaçmayın. Buraya gelin sudan ya da buraya doğru gidin. Ve arkadaşlar Backrooms yaratığını yakaladıktan sonra buraya gelmeye başarırsanız burada bir tane daha Andre var.
What are you looking at?
Ve arkadaşlar arada bir konuşuyor. Tamam şimdi geldik sayalım böyle. O hatta içinden de geçiyoruz. Mahallede bir tane daha Andre varmış arkadaşlar aslında. Of, şuralarda. Şuradan geliyormuş gibi yapalım. Gördüğünüz gibi bir Andre daha var. Bakalım bir şeyler diyecek mi? Ne haber Andre, bu arada bana çok benziyor ne? Bu bug mı artık arkadaşlar, ne düşünüyorsanız yazın.
Have you ever played Mattel? If not, Go download it now!
<laughs> Ana menüde dediği şeyleri söylüyor arkadaşlar bu arada. Burada da hop. Şöyle bakalım. Keşke buradaki Andrew'i kıpırdatabilsek, yani yürütebilsek. N P C'lerde de yoktur kesin. Evet yok ya. Bu Andrew'i yani götürebilsek.
I love rainbow rings!
Ya.
It's my favorite breakfast!
Götürebilsek buraya götürdük arkadaşlar arkadaşlarının yanına. Bu da bunlarla takılırdı. Bunları götürebiliyor muyuz? Vika yaptık. Ya boyutunu ayarlama bu. Baksana uzuyor her bastığımda. Tamam. Ama burada eşyaları götürmede var mı? Aa var. Vika. Şuraya basınca buraya doğru gidiyor. Arkadaşlar şimdi götürmeyi deneyeceğim. Bakalım, bakalım götürebilecek miyim? Ve arkadaşlar sonunda Andrew arkadaşlarıyla takıldığını görebiliyoruz. Andrew burada, arkadaşları da yanında. Gördüğünüz gibi sonunda. Şimdi arkadaşlar şu arkadaşlarına da bir şeyler yaptıralım. Uy arkadaşlar efsane dans ediyorlar. Ortada da Andrew var. Takla filan atıyor sağdaki çocuk. Şimdi sağdaki çocuk da dövüşsün. Kavga çıktı arkadaşlar Andrew'le. Ama yanlış yerlere yumruk atıyor çocuk. Neyse güzel video oldu arkadaşlar. Andrew'in ikizini burada görebiliyoruz.
Skr, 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 skr.
Çantası da burada. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.